Evet arkadaşlar, Akademi dört D kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde ne yapacağız? Köklü sayılarda bölme. Köklü sayılarda bölme yapabilmek için paydayı kökten kurtaracağız. Bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Köklü sayılarda bölme için kök derecelerinin aynı olması gerekir. Örneğin karekök on sekiz bölü karekök iki. Bu işlem aynı karekök altında on sekiz bölü iki şeklinde yazılabilir. Karekök dokuza eşittir. Bu da kime eşittir? üçe eşit olur. Üçüncü dereceden kök yetmiş iki bölü üçüncü dereceden kök dokuz. Aynı şekilde üçüncü dereceden yetmiş iki bölü dokuz şeklinde yazılır. O da üçüncü dereceden kök sekiz olur. sekiz de ikinin küpü olduğuna göre dışarıya iki olarak çıkar. Evet, köklü sayılarda bölme yapılabilmesi için kök derecelerinin aynı olması gerekir dedik. Kök yetmiş beş, kök yirmi yedi, kök on iki ve kök kırk sekiz var. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle bunları kök dışına çıkıyorsa kök dışına çıkarmamız gerekir. Mesela en küçüğünden başlayalım. on iki dört çarpı üçtür. dört dışarıya çıkar, üç içeride kalır. Demek ki bütün ifadeleri üçe göre düzenleyeceğiz. Ve bunu yazacak olursak yetmiş beş üç çarpı yirmi beş, yirmi yedi üç çarpı dokuz eksi üç çarpı dört bölü üç çarpı on altı şeklinde yazılır. yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. beş tane karekök üç. dokuz üç olarak çıkar. üç kök üç. dört iki olarak çıkar. iki kök üç bölü on altı dışarıya dört olarak çıkar. dört karekök üç. Evet, bütün ifadeler karekök üç olduğuna göre işlem yapabilirim demektir. beş, üç daha sekiz. sekizden iki çıkardım. altı karekök üç oldu. Bölü dört karekök üç. Karekök üçü karekök üçe bölersek birdir. altı ile de dördü sadeleştirirsek cevabımız üç bölü ikiye eşit olur.
Karekök kırk beş çarpı karekök yirmi bir çarpı karekök on beş bölü karekök yedi çarpı karekök beş çarpı karekök yirmi yedi işleminin sonucu nedir? Bir kere çarpma işlemini gördük. Kökün dereceleri aynı olduğu zaman çarpma işlemi yaparsak hepsini aynı kök altında çarpabiliriz. Aynı şekilde paydayı da yazabiliriz. yedi çarpı beş çarpı yirmi yedi. Şimdi de bölme işleminin özelliğini gördük. Bunların hepsini aynı zamanda karekök içinde bölme yapabilirim. Yani kırk beş çarpı yirmi bir çarpı on beş bölü yedi çarpı beş çarpı yirmi yedi şeklinde bu işlemi yapabilirim. kırk beşi beşe bölersem dokuz kalır. yirmi biri yediye bölersem üç kalır. dokuz ile üçü sadeleştirirsem bir kalır. yirmi yedi de gider. O zaman işlemimiz ne kaldı? Sadece karekök on beş kaldı. Karekök içerisinde dört virgül kırk dört artı karekök içerisinde dokuz virgül doksan dokuz bölü karekök yüz on bir işleminin sonucu nedir? Evet, şimdi bu soruyu yapabilmek için önce ondalıklı sayılarda işlem yapmamız gerekir. Bu işlem nedir? dört virgül kırk dördün dört yüz kırk dört bölü yüz olarak yazılması, aynı zamanda dokuz yüz doksan dokuz bölü yüz şeklinde yazılmasıdır. Bölü karekök yüz on bir. dört çarpı yüz on bir. dokuz çarpı yüz on bir. O zaman ben buradan anlıyorum ki bunlar kök dışına çıkan sayıları vardır. dört dışarıya iki olarak çıkar ama içeride kök yüz on bir kalır. Bölü yüz dışarıya on olarak çıkar artı dokuz dışarıya üç olarak çıkar. İçeride yüz on bir kalır. Bölü on bölü karekök yüz on bir şeklinde yazıldı. Bütün ifadelerde kök yüz on bir olduğuna göre kök yüz on birler sadeleşecek demektir. Evet, bunlar gittiği zaman karşımıza ne gelecek? iki bölü on artı üç bölü on. O da beş bölü ona eşittir. Buradan ya cevap bir bölü iki olur ya da sıfır onda beş şeklinde olur.
Paydayı kökten kurtarabilmek için pay ve paydayı paydanın eşleniğiyle çarpacaksınız. Eşleniği daha önceden görmüştük. Karekök ikinin eşleniği karekök ikidir. Çünkü karekök iki ile karekök ikiyi çarptığımız zaman kökten kurtulacaktır. O zaman bunun cevabı karekök iki. Karekök iki ile karekök ikiyi çarparsak ikiye eşit olur. Kök üç eksi ikinin eşleniği ise kök üç artı ikidir. Eğer bununla çarparsak kök üç artı iki olur. Eşlenikle çarpmak demek birincinin karesi, yani kök üçün karesini alacağız. O da üçe eşittir. Eksi ikincinin karesi, yani ikinin karesi, o da dörde eşittir. Karekök beş artı karekök iki eşlenik demek içerideki ortadaki işareti değiştirmektir. Buranın sonucu karekök beş artı karekök iki bölü birincinin karesi kök beşin karesi beş, ikincinin karesi kök ikinin karesi ikiye eşit olur. Evet, nadir de olsa karşımıza çıkabilecek üçüncü derece, dördüncü derece gibi kök derecelerinde eşlenik nedir? Paydayı kökten kurtarma nedir? Kökün derecesi üç. O zaman şu şekilde yapıyoruz. Üçüncü dereceden ikinin üstünde bir var. Bunu üçe tamamlıyoruz. Yani ikinin karesi, bu işlemin sonucu üçüncü dereceden dört olur. Bölü burası içerideki sayı aynen dışarıya çıkacaktır. Çünkü iki üzeri bir ile iki üzeri ikiyi çarparsak sekiz olur. Ya da iki üzeri üç olur. iki üzeri üç de dışarıya iki olarak çıkar. Evet, paydada eğer kareköklü ifadeler varsa ilk yapacağımız iş eşlenikle çarpmaktır. Payda eşitlemek değildir. Eşleniğimiz kök beş artı iki. Kök beş eksi iki. Buradan kök beş artı iki gelir. Payda ise kök beşin karesi beş, ikinin karesi dört artı kök beş eksi iki bölü kök beşin karesi beş, ikinin karesi dört. Paydalar bir oldu. Yani kökten kurtardık. İşlemimiz kök beş artı iki, kök beş eksi iki şeklinde kaldı. Artı iki ile eksi iki birbirine götürür. O zaman cevabımız iki karekök beşe eşit olur.
Evet, verilen bir işlem var ve paydaların hepsinde kareköklü ifade var. Kareköklü ifadelerin eşleniklerini yazıyorum. Karekök beş artı bir, karekök beş eksi bir, kök beşin eşleniği de kök beştir. Şimdi işlemimizi çarpacağız. dört çarpı kök beş artı bir. Bu arada bu işlemi dört kök beş artı dört yazmayalım. Sadeleştirme olabilir. En son yazalım. Kök beşin karesi beştir. birin karesi birdir. Artı sekiz çarpı karekök beş eksi bir bölü karekök beşin karesi beş, birin karesi bir. Eksi beş çarpı karekök beş. Karekök beş ile karekök beş çarpılırsa beşe eşit olur. dört ile dördü sadeleştirdim. sekiz ile dördü sadeleştirdim. Yukarıda iki kaldı. beş ile beşi sadeleştirdim. Bu sadeleştirmeden sonra kalan sayılar karekök beş artı bir artı ikiyi içeriye dağıtırsak iki tane karekök beş eksi iki eksi karekök beş şeklinde işlem bulunur. Evet, en baştaki karekök beş ile en sondaki karekök beş birbirini nötrler. iki tane karekök beş kalır. Birden de ikiyi çıkarırsak eksi bir şeklinde buluruz. Yine iki tane kareköklü ifade verilmiş. Bölme işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eşlenikle çarpıyoruz. üç artı iki kök iki. üç eksi iki kök iki. İşlemi düzenlersek üç artı iki kök iki bölü üçün karesi dokuz eksi iki kök ikinin karesini alacağım. ikinin karesi dört, kök ikinin karesi iki, ikisini çarparsam sekize eşit olur. Artı üç eksi iki kök iki bölü yine aynı şekilde birincinin karesi dokuz, ikincinin karesi sekiz. Paydalar bir oldu. Paydanın bir olması demek yukarıda direkt işlemin yapılması demektir. Artı üç eksi iki kök iki, iki kök ikiler birbirini götürür. İşlemin sonucu altıya eşit olur.
A sayısı karekök altı artı bir verilmiş. B sayısı karekök altı eksi bir verilmiş. Olduğuna göre A bölü B artı B bölü A toplamı kaçtır? Öncelikle sayıları yerine yazacak olursak karekök altı artı bir bölü karekök altı eksi bir artı karekök altı eksi bir bölü karekök altı artı bir şeklinde yazılmış olur. Eşlenikle çarpıyorum. Yani karekök altı artı bir ile karekök altı eksi bir ile çarpıyoruz. Yukarısı karekök altı artı birin karesi olur. Payda ise karekök altının karesi altıdır. birin karesi birdir. altı eksi bir olur. Artı karekök altı eksi birin karesi olur. Aşağısı yine altı eksi bir şeklinde olur. Karekök altı birin karesini alırsak birincinin karesinden altı gelir. İkincinin karesinden bir gelir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından iki kök altı gelir. Artı birincinin karesinden altı gelir. İkincinin karesinden bir gelir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından eksi iki kök altı gelir. Paydaların ikisi de beşti. Bölü beş yazıyoruz. Ve buradan iki kök altı eksi iki kök altı birbirini nötrler. yedi, yedi daha on dört olur. Bölü beş, yani cevabımız on dört bölü beşe eşit olur. Yine kareköklü bölme işlemi, toplama işlemi verilmiş. Bu işlemin sonucu kaçtır? Öncelikle bu işlemlerin yapılabilmesi için paydaların rasyonel olması lazım. Aynı zamanda kök içlerinin aynı olması lazım. Öncelikle kök içlerinden başlıyoruz. on iki dediğimiz sayı dört çarpı üçtür. yirmi yedi dediğimiz sayı üç çarpı dokuz. Öncelikle buradan başlıyorum. iki kök üç yazılır. Bölü üç kök üç yazılır. Artı bir bölü kök üç yazılır. Kök üç ile üç kök üçü çarparsak dokuza eşit. bir ile toplarsam ona eşit. Yani buranın işlemi şöyle yazılır. iki kök üç bölü on bölü Kök üç şeklinde yazılır. üç kök üç ile kök üçü çarpıyorum. bir ile topluyorum. Bölme işlemi yapacağım. iki kök üç aynen kalır. on bölü kök üçü ters çevirirsem kök üç bölü on olur. Buradan iki ile on sadeleşir, aşağıda beş kalır. Kök üç ile kök üçü çarparsam üç olur. O zaman cevabımız üç bölü beşe eşit olur. Evet, iki bin on yedi yılında bir soru sorulmuş ve buradan A değerini soruyor. Öncelikle içeride dokuz var. Bu dokuz dışarıya üç olarak çıkar. İlk olarak buradan başlıyoruz. Yani üç tane kök A var buradan. O zaman burasını, paydayı üç ile genişletiyorum. Ve buradan üç bölü üç tane kök A eksi iki bölü üç tane kök A eşittir bir şeklinde yazmış oldum. İşlemimiz üçten ikiyi çıkardım bir oldu. üç tane karekök A eşittir bir oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak bir eşittir üç tane karekök A olur. Kareköklü ifadeden kurtulmak istiyorsanız her iki tarafın karesini alarak bu işlemi yapabilirsiniz. birin karesi bir eşittir. üçün karesi dokuz. Karekök A'nın karesi A. Her iki tarafı dokuza bölerseniz A sayısını bir bölü dokuz buluruz. Evet, yine bir bölme işlemi verilmiş. İki tane bölme işleminin farkını sormuş. Eşlenikten devam ediyoruz. Karekök üç, karekök üç eksi bir. Öncelikle eşlenikle çarpıyoruz. Buradan gelecek olan işlem altı tane karekök üç, kök üç ile kök üç çarpılırsa üçe eşit olur. Eksi iki çarpı karekök üç eksi bir bölü üç eksi bir. Buradan yapacağımız işlem altıyı üçe bölersek iki kalır. iki ile ikiyi sadeleştirirsek yukarıda bir kalacaktır. Ve son hali iki tane karekök üç. Evet, buraya dikkat edeceğiz. Çünkü burada bir eksi var. Eksi içleri karıştırabilir. Eksi karekök üç artı bir şeklinde yazıyoruz. iki tane karekök üçten bir tanesini çıkarırsak bir tane kalır. Kök üç artı bir şeklinde cevabı buluruz.
Evet, iki bin on üç Y G S'de sorulan bir soruda A sayısı nedir diyor. Öncelikle burada ilk yapacağımız işlem, bakın burada. Nedir bu? bir eksi A'nın açılımı iki kare farkından bir eksi karekök A bir artı karekök A'dır. O zaman bunu buraya yazarsam bir eksi kök A bir artı kök A yazdığım zaman bir artı kök A'lar gider ve buradan kalan işlem şu olur. bir bölü bir eksi karekök A eksi A bölü bir eksi karekök A eşittir beş bölü üç. Şu anda paydalar eşit oldu. O zaman yukarıda çıkarma işlemini yapıyorum. Yani bir eksi A bölü bir eksi karekök A eşittir beş bölü üç. bir eksi A'nın açılımını az önce yapmıştık. Tekrar geldi karşımıza. O zaman bir daha yazıyorum. bir eksi karekök A bir artı karekök A bölü bir eksi karekök A eşittir beş bölü üç. Yine aynı şekilde bir eksi kök A'lar birbirine götürecek ve buradan kalan işlem bir artı karekök A eşittir beş bölü üç. Bu ikiyi düzeltiyoruz. biri karşıya attığım zaman karekök A eşittir beş bölü üçten biri çıkarırsak iki bölü üç olur. Her iki tarafı yine karesini aldığımızda A sayısı dört bölü dokuza eşit olur. Evet, bir bölme işlemi var, bir eşitlik var, denklem soruluyor. Sonra son olarak da x bölü y oranı soruluyor. Tabi çarpanlara ayırmayı ilgilendiren kısımlar da olduğu için öncelikle oradan başlayalım. X eksi y eşittir. Az önceki soruda gösterdik. İki kare farkından şu şekilde yazılabilir. Bu birincisi. İkinci işlemimiz paydada işlemler ortak çarpan parantezine alınabilir. Bakın şurası kök x çarpı kök x'tir. Çarpı kök y var. Burası ise kök y çarpı kök y'dir. Çarpı kök x şeklinde var. Bu işlemleri düzenleyelim. Öncelikle yukarısını kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y şeklinde yazıyorum. Bölü karekök x ile karekök y'ler ortak olduğuna göre ortak çarpan parantezine alıyorum ve karşıma bu gelecek. Eşittir bir bölü karekök x var. Sadeleşen ifadeler var. Onları öncelikle sadeleştiriyorum. Bunlar birbirini götürür. Payda da kök x var. Karşı tarafta da payda da kök x var. Bunlar içler dışlar çarpımı yapıldığında bunlar da gidecektir. Buradan kalan ifade karekök x eksi karekök y. Kök y'yi de karşıya atarsam artı karekök y olur. Ve buradan karekök x eşittir iki tane karekök y olur. Her iki tarafın karesini alırsam sol taraf x olur. ikinin karesi dört. Karekök y'nin karesi y'dir. Demek ki x gördüğümüz yere ne yazılacak? dört y yazılacak. dört y'yi y'ye bölersek sonucumuz dörde eşittir. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi dört D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.